Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wild West oynuyoruz ve arkadaşlar size yılbaşı güncellemesini göstereceğim. Mehmet'le eşyaların güçlerini, nasıl bir şey olduklarını. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Şimdi ilk önce Frozen Volcanic Rifle diye bir silahımız var. Boss'u öldürünce çıkıyor. Şöyle Mehmet'te test edelim Mehmet. Vücuttan arkadaşlar gördüğün arkadaşlar vücuttan otuz beş vurdu. Kafadan kırk iki vuruyor arkadaşlar. Ee, evet bu böyle güzel bir silah. Şimdi de sırada Candy Cane Tomahawk. Doğru mu okudum? Candy Cane arkadaşlar. Bu vücuttan altmış vuruyor. Kafadan arkadaşlar da yüz yirmi vuruyor. Mehmet geri gelsin. Şöyle alalım da. Burada arkadaşlar almak gerekiyor. Mesela şöyle göstereyim size. Attınız mı? Eğer oyundan çıkarsanız arkadaşlar şey oluyor. Şimdi bankanızın yanında bir mailbox diye bir şey var. Oradan alabi-, oradan almanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi sırada baltamız var arkadaşlar. Christmas baltamız var. Hemen onu da test edelim. Arkadaşlar Christmas baltamızın vuruşu bakalım. Aa, elli. Çok güzel arkadaşlar. Çok iyi vuruyor. Sonra arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle bir yayımız var. Gördüğünüz gibi çok şekil. Bakın şöyle. Mehmet de hemen deneyelim. Mehmet. Bum. elli vuruyor arkadaşlar bu da. Kafadan da yüz vuruyor. Ee, ve arkadaşlar şimdi tokenlarımız var. Naughty token ve nice token. Nice token e, kötüleri ya da boss'u öldürünce geliyor. Naughty token kötü olup suçu yani masum birini öldürünce geliyor. Şimdi kartopumuz var arkadaşlar. Böyle Mehmet delilik yapıyor. Yerden R'ye basılı tutun, alıyor. Sonra bir daha basılı tutun. Böyle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şimdi arkadaşlar böyle bir Christmas cookie'miz var. Ben yedim yanlışlıkla. Bir şey olmaz. Bu arkadaşlar canınız azken canınızı çok hızlı dolduruyor. Çok hızlı arkadaşlar. Sonra şimdi arkadaşlar en sev benim en sevdiğim kısma geldik. İstediğiniz bir atı çağırın. Hiç fark etmez. Bütün atlarda olur. Ben şöyle reindeer çağırayım. Arkadaşlar bunu şöyle koyun. Kızak bu arkadaşlar. Kızak. Koyalım. Arkadaşlar Mehmet de size göstersin hatta. Şöyle atınızın yanına getirin arkadaşlar ve buradan connect to horse var. E burada E'ye basın arkadaşlar. Bakın ip bağlıyor atınıza. Ve ne zaman böyle gezdiğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın arkanızdan geliyor. Ama arkadaşlar size şimdi ben bir şey göstereceğim. Bu takılırsa kopar. Ama hiçbir şey olmaz. Tekrar çağırmanız gerekir. Bakın arkadaşlar takıldı mı? İpe bakın. Hop gitti. Takıldı, çok uzaklaştık ve koptu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Size Christmas eşyalarını gösterdik. Yeni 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 yıl eşyaları. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.